Marvel, Sam Wilson'ı yeni Kaptan Amerika yaptı. Peki izleyiciler ne düşünüyor? Daha da önemlisi yüzde yüz film ne diyecek? İyi film, kötü film. Biz hepsini inceleriz. Ama en önemlisi yüzde kaç film? Hadi gelin birlikte keşfedelim. Bu kanalın ilk incelemesi olduğu için yüzde yüz filmin film inceleme sisteminden hızlıca bahsedelim. Biz bir filmi değerlendirirken sadece iyi mi kötü mü demiyoruz. Her filmi detaylı bir analize alıyoruz. Peki nasıl? Bir filmi şu altı temel başlıkta değerlendiriyoruz. Senaryo ve hikaye, oyunculuk ve karakterler, görsellik ve sinematografi, müzik ve ses tasarımı, kurgu ve tempo, eğlence ve izlenebilirlik. Bu altı kategorinin sonunda filmin yüzde yüz skorunu belirliyoruz. Bakalım Captain America Brave New World yüzde kaç bir film olacak? bir. Senaryo ve hikaye. Öncelikle bu bir aksiyon filmi ve bizim için hangi evrende olduğunun pek bir ehemmiyeti yok. Sonuçta biz bu filmi izlemek için sinemaya gittik, bilet parası verdik ve büyük ekranda deneyimledik. Bu Disney Plus'ta sundukları bir içerik değil. Endgame kalitesiyle aynı kefede değerlendireceğiz. Hal böyleyken acımayacağız. Birinci. Tahmin edilebilirlik ve sürpriz eksikliği. Baştan sona nereye gittiğini gösteren bir hikaye var. Aksiyon filmi olarak izleyiciyi hiç şaşırtmıyor. Iron Man ve Winter Soldier gibi stüdyonun eski filmlerine baktığımızda sürprizli anlar barındırıyordu. Bu filmde ise hiçbir risk yok. İkinci, karakter gelişimi. Sam Wilson'ın yeni Kaptan Amerika olması büyük bir olaydı. Ama film bunu duygusu olarak hiç işlemiyor. Siyahi bir süper kahraman olarak Amerikan kimliğiyle ilgili hiçbir şey anlatmıyordu. Black Panther kültürel temalarıyla güçlüyken bu film karakter gelişimini es geçiyor resmen. Üçüncü, ana kötü karakter. Red Hulk veya ana kötülerin derinliği yok. Sadece kötü adam olmak için kötüler. Bu da onlarla olan bağımızı bir hayli zayıflatıyor. Loki, Killmonger veya Thanos gibi güçlü bir antagonist yazılmamış. Dördüncü, diyaloglar ve aksiyon kalitesi. Başkanla olan konuşmalar alt seviye aksiyon filmleri gibiydi. Sanki Pac-Man izliyoruz. Iron Man'de Tony Stark'ın hükümetle olan tartışmaları çok çok daha zekiydi. Burada ciddi politik mesajlar verme potansiyeli varken diyaloglar çok zayıf kalıyor. Beşinci, Marvel kalitesi düşüşte. Aksiyon sahneleri heyecan vermiyor. C G I ve dövüş koreografileri yeterince etkileyici değildi. Bazı sahneler gereksiz uzatılmış. Temposu çok dengesizdi. Bu filmi Marvel filmi değil aksiyon filmi olarak değerlendiriyoruz. Ama gerekli sürprizleri, karakter bağını ve güçlü bir kötü adamı sunamıyor. Duygusal bağ kurulamıyor. Ana kötünün motivasyonu çok zayıf. Aksiyon filmlerinde olması gereken sürpriz hissi eksik. Marvel'ın eski filmlerine kıyasla kalite düşüklüğü gerçekten hissediliyor. Ancak yine de Thor Love and Thunder kadar kötü bir film de değildi. Senaryo başlığına on üzerinden dört veriyoruz.
İkinci, oyunculuk ve cast seçimi. Bir filmi güçlü yapan sadece senaryosu değil, aynı zamanda oyuncuların performansıdır. Peki Captain America Brave New World oyuncu kadrosuyla beklentileri karşılayabildi mi? Önce cast seçimine, ardından performanslara bakalım. Anthony Mackie, Sam Wilson yani Kaptan Amerika. Baş karakter olarak yeterince güçlü değil. Süper kahraman havası taşımıyor. Duyguları ekrana iyi yansıtamıyor. Hatta bazı sahnelerde filmi izleyenler bilecektir, gerçekten yürüyemediğini bile görebilirsiniz. Shira Haas, Ruth Beth Serap. Büyük bir casting hatası olduğunu düşünüyorum. Ajan rolü için kesinlikle yetersiz. Fiziksel olarak hiç inandırıcı değil. Evet biliyoruz, oyunculuk için önemli olan oyunculuk yetenekleri de olsa burada kesinlikle oyunculuk yeteneğinin önüne fiziksel hatası geçmiş. Danny Ramirez, buradaki Falcon. Standart ama başarılı bir ikinci karakter. Hollywood'un klasik yan karakter kalıbını taşıyor. Filmin genelinde fena değil diyebileceğiniz nadir performanslardan biri. Harrison Ford, Başkan Thunderbolt Ross. Filmin oyunculuk açısından en iyi ismi diyebiliriz. Öfkelenme sahneleri ve duygu geçişleri filmin kalitesinin çok üstünde. Bir şaheser olmasa da filmi ayakta tutan nadir performanslardan biri. Seth Walker, Giancarlo Esposito. Tam bir hayal kırıklığı. The Boys gibi muazzam bir oyunculuk sergileyen bir adam nasıl böyle harcalanır? Breaking Bad'de Heisenberg'ün karşısında bile durabilmiş bir aktör, burada silah tutamayan bir adam konumundaydı. Bu kadar büyük bir yetenek nasıl böyle harcanır inanamıyoruz. Carl Lumbly, Isaiah Bradley. Filmin gizli yıldızlarından biri diyebiliriz. Gerçekten kalitesinin üzerinde bir performans sergiliyor. İlk süper serumun ona verilmesi, Amerika'da bir siyahi üzerine deney yapılması gibi konular çok güçlü işlenebilirdi. Ama yine harcanmış bir potansiyel. Gerçek bir siyahi hikayesi izleyebilirdik ancak Marvel bunu görmezden gelmiş. Genel bir değerlendirme yapacaksak filmin başrolü yeterince güçlü değil. Yan karakterler ve Harrison Ford filmi bir nebze kurtarıyor. Giancarlo Esposito gibi büyük bir isim tam anlamıyla harcanmış. Carl Lumbly'nin hikayesi daha derin işlenebilirdi ama o da boşa gitmiş. Sonuç olarak oyunculuk ve cast seçimi için on üzerinden beş veriyoruz.
üç. Müzik ve ses tasarımı. Müzikler ve ses tasarımı her zaman bir aksiyon filminin olmazsa olmazlarıdır. Ancak bu filmde bunu çok da uzun konuşmaya gerek yok. Çünkü Hollywood'un standart kalitesini sunuyor. birinci. Müzik ve atmosfer. Marvel'ın klasik aksiyon müzikleri var. Ne eksik ne fazla. İzleyiciye gerekli heyecanı veriyor ama akılda kalıcı bir tema da yok. Film bittikten sonra vay be ne soundtrack dedirten bir şey bulmak zor. İkinci. Ses efektleri ve aksiyon sahnesi. Patlamalar, yumruk sesleri, metal çarpışmaları tam bir Hollywood kalitesi. Hulk'un sesi ekstra güçlü kullanılmış, bu da özlemimizi gideriyor. Özellikle aksiyon sahnelerinden ses tasarımı iyi çalışılmış. Sonuç olarak Hollywood kalitesi zaten bekleniyordu, film de bunu sundu. Hulk'ın sesi aksiyon sahnelerinin ses tasarımı ekstra iyi kullanılmış. Ancak müzikler unutulmaz değil, sadece görevini yapıyor. Bu yüzden müzik ve ses tasarımına on üzerinden sekiz veriyoruz.
dört. Kurgu ve tempo. Bir aksiyon filmi izleyicisi koltuğa çivileyebilmeli, tempoyu düşürmemeli ve gereksiz sahnelerle izleyiciyi sıkmamalıdır. Ancak Brave New World bu konuda tam tersini yapıyor. Birinci, temposu kötü. Film sizi koltukta tutmakta zorlanıyor. Aksiyon sahnelerinde bile hadi artık denilen anlar var. Özellikle bazı sahnelerde bunun burada ne işi var diye düşündürüyor. İkinci, gereksiz ve mantık dışı anlar. Kaptan Amerika'nın elinde sadece bir silah olan bir adam tarafından yolu kesildiği sahne mi? Cidden mi? Aksiyon sahneleri arasında boşluklar çok uzun ve tempoyu bozuyor. Hızlanması gereken yerlerde bile gereksiz duraksamalar var. Üçüncü, film süresi ve ritmi. Gereğinden uzun ve ritmi bozuk. Bazı sahneler çok gereksiz uzatılmış, bazı önemli olaylar ise hızlı geçilmiş. Sonuç olarak film sıkıcı olmasa da temposu dengesiz. Aksiyon sahneleri dışında sürükleyici bir şey yok. İzleyiciyi sürekli ekrana kilitleyen bir akışa sahip değil. Bu yüzden kurgu ve tempoya da on üzerinden altı veriyoruz. Son olarak eğlence ve izlenebilirlik. Bu bölümde filme gidip gitmeyeceğiniz konusunda bir öneri olarak bakabilirsiniz. Bir aksiyon filmi izleyiciyi eğlendirmeli, zamanının nasıl geçtiğini unutturmalı. Peki Brave New World bunu başarabiliyor mu? Kısa ve net özetleyelim. Aksiyon sahneleri dışında heyecan veren bir şey yok. Zaman zaman sıkıcı ve temposuz. İyi bir film deneyimi sunmuyor, izlerken zaman kaybı gibi hissettirebilir. Bir kez izledikten sonra tekrar dönüp bakacağınız bir film değil yani. Marvel evrenine bağlı olmasa muhtemelen kimse hatırlamaz. Sinema biletine değmeyecek bir yapım. Eğer Marvel hayranıysanız ve her filmi kaçırmadan izliyorsanız belki gidilebilir. Ama kaliteli bir aksiyon filmi arıyorsanız paranızı başka bir filme harcayın. Sonuç olarak bu filme on üzerinden üç veriyoruz.
Metacritic'ten yüzde kırk iki, Rotten Tomatoes'tan yüzde elli bir alan bir film. Gerçekten ama yüzde kaçlık bir film bu? Her başlığa verdiğimiz puanların ışığında yüzde yüz filme göre bu tam olarak yüzde elli altılık bir film. Final yorumu: sinemaya gitmeli mi? Captain America Brave New World, Marvel'ın eski ihtişamına dönüş yapamadığı, temposu bozuk, heyecanı düşük ama en azından dövüş sahneleri fena olmayan bir film oldu. Eğer büyük bir Marvel hayranıysanız ve sırf evreni takip etmek için izliyorsanız Disney Plus'a gelmesini bekleyin derim. Ama aksiyon filmi olarak gerçekten etkileyici bir şeyler arıyorsanız bu filmi rahatlıkla es geçebilirsiniz. Sinema biletine değmez. Disney Plus'a gelirse oradan izlersiniz. Peki sizce bu film gerçekten yüzde kaçlıktı? Yorumlarda buluşalım.